Life's a bitch and then you die. Life's a bitch and then you die.
Gel ya gel ya ben bunu arıyorum, gel lan buraya.
Ha buldum.
Ya oğlum sen neredesin lan?
Adanalıyız.
Reis.
<laughs> Ne?
Vay be. Reisler bu kim biliyor musunuz?
Abi.
Bak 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 reisler bu kim?
Videoda mıydı abi?
Bak en sonunda İstanbul'a geldi, harbiden buluştuk ama.
Vallahi.
10 yıldır tanıyoruz birbirimizi. Ben Adana'ya gittim, buluştuk. Adana'da işi vardı. İşe gideceği için antrenman olmadı.
Ulan biraz utandım dur lan.
Ufaktan bir takıldık ama. Utanma lan, canlı lan, onlar senden biri lan, kardeşlerin lan.
<laughs>
Onlar senden.
Bu 360 mı GoPro?
GoPro kanka, GoPro 4 Session.
Bu 4 mü?
Aynen.
8 çıktı 9 çıktı oğlum ne 4'ü ya?
Reisler. Kanka bu her türlü yetiyor ya.
Yetmiyor değil mi? YouTuber para kazandırmıyor artık YouTube falan.
Aga bunun açısı daha geniş aga.
YouTube para kazandırmıyor.
Reisler şimdi onunla buluştuk Kadıköy'de.
Evet.
Yaşar Kum. Çok eski arkadaşımız.
Old school.
2012'den beri old school yani Adana'da temsilen Adana'ya en iyi parkur yapan kardeşimizdir kendisi. Hakkıyla övmemiz lazım yani, övmemizin hakkını veririz.
Biraz ölü biraz ölü. <laughs>
Şimdi onunla beraber bugün antrenman yapacağız.
Eskiden.
Kadıköy'de takılacağız. Hava çok sıcak ama o bunlara alışık. Adana'dan geldi.
Niye biraz bağırma.
Adana alev alıyor.
Biraz bağırma lan, ben utandım şu an yemin ederim.
Aga sıkıntı yok. Halk bizden birisi, halk bizi izleyen birisi.
Halk bizi izliyor mu şu an?
Aga izler. Bak şimdi çevir, abone olan var mı?
Ya,
Tanıyan var mı bizim? Çıkar illa ki.
Pavel numarayı tanıyor musunuz?
Aynen.
Hayır.
Kadıköy şimdi ilk gelişim reis.
Ben ilk defa geliyorum, ben zar zor buldum zaten burayı ya.
Vallahi Kadıköy ilk gelişim hayatım boyunca.
İlk gelişim oldu.
Ya yapma ya, ben bile Adana'ya geldim 2013'te biliyorsun.
Oğlum ben en son buraya 2018'de geldim herhalde.
Gelmişsin işte.
5 tamam da işte hatırlamıyorum.
Gel gel. Geç karşıya aga.
Yapayım mı?
Reisler şimdi bizim Kadıköy'de antrenman mekandayız. Hava çok sıcak. Bu öğlen sıcağında bunu yapmak biraz zor olacak ama olsun, sorun yok. Mekan burası.
Gencim ben 20.
Gainer gelsin, gainer gelsin.
Bana ben mi? Hayatta yapamam.
Reisler yaşlıyım diyor, aynı yaştayız bak. Kendisi sadece benden tek farkı, bir tık farkı kiloları var, fazlası var ve evli.
Az bir şey değil mi? Çok az.
Ve evli.
Yo aman olsun.
Ve parası var, zengin. YouTuber olsa daha da fazla parası vardı ama <laughs> olamadı zamanda.
<laughs>
Ama olmayı hala istiyor, içinde ukde kaldı.
Olmadı. Oğlum sus lan, şeyi söyleme evli olduğumuzu. Manitalar falan. Orayı kesersin.
Reisler ünlü olamadı bir türlü Adana'da.
Ya.
Ünlü olacak potansiyeli vardı ama olamadı. Ne diyorsun bu konu hakkında?
Artık inşaatta çalışıyoruz, ne yapalım.
Aga orada ruh yaparsın çatılarda.
<laughs> Ya yapamazsın.
Hadi.
Sıcaktan ölüyorsun.
Side koy. Veya kafana göre bir şey koy.
Koyacağım da. Ya kendime koyacağım, öleceğim. Bak yine bileğim ağrıdı o saatte ha. Yavaş düşmeme rağmen.
Aga ben bir side koyayım, şey koyayım, gainer koyayım.
Koyabilin mi?
Her türlü aga. Oh. Bir de fazla gitti ha.
Tertemiz ha, tertemiz.
Aga fazla gitti.
Tertemiz. Seri yapıyor.
Ah. Double leg seversin.
Double H kolay ya. Double H kolay. Kolaydı.
Şimdi aga motive gelmişti. Bir gönder backflip gainer.
Dur biraz bilek geçsin de. Ağrıdı harbi ya.
Kanka bileği iyisindir. Bilek sıkıntı. Bileği iyi ısındır kalmasın.
Bilek ısınırsan olmuyor. Kilodan dolayı acayip ağrıtıyor.
Demek ki artık ayaklar vücudu kaldıramıyor ha.
Kaldıramıyorum.
Acilen ne lazım? Kilo vermen lazım reis.
Acil 15 kilo vermem lazım.
Ne kadar antrenmansızsın şu anda?
3 yıl oldu ya.
3 yıldır adam akıllı antrenmansızsın.
Aynen 3-4 yıl olmuştur. 2019'un sonlarına doğru. Korona çıkmadan önce. 4 yıl olmuş işte.
En son ben geldiğimde yapmıştık az bir şey.
Ha, ne yaptık ki sen ki orada hiçbir şey.
Ya değil mi o antrenmansız değil mi?
O antrenman değil, gerçek bir tryhard değil o.
He, hard training değil diyorsun.
Yok.
En son yaptığım zaman 2019'daydı hard training.
2019'da normal tryhard yapardım. Şimdi 4 yıl oldu.
Şimdi ne önersin reislere? Ne tavsiyen?
Önerim kilo almayın. Öncelikle 18 ile 22 yaş arası çok önemli.
Bu arada kilo almasınlar.
27-28'e gelince biraz şey tabii düşüş oluyor, bayağı bir düşüş.
Yoksa reisler ayağınız böyle beden tartamaz.
En hype dönemi 25 olması lazım. 24-25 arası hype'tır. Sonra düşüş başlar. Yani bir 30 yaşındaki adamla 18 yaşındaki bir atlet aynı değil.
O yüzden bunu tabi rahat kapışamazlar.
Çok kötü ağrıyor ya. Ha. Mesela ben ama 28 yaşında.
Aga ama ben hala aynıyım.
Sen aynı değilsin ya. Sen biraz düştün tabii, eskiden daha iyiydin.
Aga düştük yani. O da antrenman adam olmadığı için.
Antrenmandan
Senin gibi bir old school'a takılsak böyle aga düşmeyiz.
Oo. Tabii.
Senin gibi old school yanımıza hep lazım.
Ya ben alakası var. Şimdi tabii 3-4 kişi olsan güzel antrenman yapan arkadaşın.
Tabi.
Çok önemli, arkadaş ortamı da çok önemli.
Az daha sesli aga.
Tek başına olunca olmuyor. Bağırayım mı?
Bağır aga, sıkıntı yok ya, burası senin mekanın bak.
<laughs>
Bu izleyiciler senin kardeşlerin.
Eyvallah.
Onlara seslen.
Ya şimdi şöyle. 25 yaşında bir kişi 2, 3, ya 4 kişiyle yapsa çok güzel olur mesela. Yani 18 yaşında bir çocukla.
Tabi. Ama reis bizim şey vardı reisler parkur buluşmalarında.
Hani öğretme gibi. Çok iyi birisi.
Ben onu sen de bilirsin, onu ben hiç sevmezdim. Mesela buluşmaya geliyoruz. Ya ben de bilmiyorum, o da bilmiyordu ama tamam ben düşüyorum, kalkıp deniyorum. Yanında böyle izleyenler var, tamam mı? Onlar hiç böyle sahaya çıkmıyor. Hep böyle yanında izleyici. Onlar hep vardı. Yani onlara da biz kapımız açık. Onlara gelsinler buluşmaya, sorun yok yani.
Aynen.
Ama bu olayda izlemeli olmuyor. Yani düşeceksin, kalkacaksın değil mi? Patlayacaksın yere.
Öyle.
Ne fail'leri vardı yaşanan benim de. Her türlü. Yaşar harika bir atlayış.
Kronik sakat oldu.
Hadi bakalım yapacağım, harika atlayış.
Kronik <laughs> Yaşar. Kronik sakat olmak kötü ya. Ben de zaten sağ bilek takılı.
Aga o zaman senin için güzel bir şey gelsin. Belki sana motive olur. Al bakayım. Yine aynı açı aga.
Yine bana gelsin ha. Let's go.
Senin için güzel bir şey aga.
Let's.
Ama az daha sağ
<laughs> Sanki bilerek yapıyor gibi geldi.
çok daha iyi.
<laughs> Sen yaptın.
Arkadaşlar parkurda böyle sorun olabiliyor. Mekanımız böyle engellenince, hele ki o diğer mekanda daha çok çıkıyor. O engelleme durumu oldu mu mecburen bekliyoruz veya izin istiyoruz.
Let's go. Yalan yalan. Sırf hava.
Peki mi şey?
Ha, lütfen.
İyiyiz ama kamera.
Göster bakayım. <laughs> Oo. Running gainer.
Aga en sevdiğimiz running gainer.
Şu an yapamayabilirim.
Bence yaparsın aga ya.
Dur bekle, Webster deneyeceğim sadece.
Bir hepsini koy.
Ya Webster kolay da.
Senin favori hareket. Herhalde bunda bile burkulmaz. Oh tertemiz.
Kolay ya. Tertemiz mi? Normal <laughs> taklaya attım, kolay.
Yani yine ağır geldi ama olsun aga.
Çok kötüyüm ya.
Ama aga malum yani göt ağırlığı.
Göt göbek baba artık eskisi gibi değil ya.
Doblacı reis olmuşsun reis.
Doblocu yok be ya, 10 kilo versem rahat.
Aga bu video başlığı olsun. Doblocu parkurcu.
<laughs> Doblocu bak. Yok lan, beni old school diye tanıtsana zaten.
Old school parkurcu. Hadi bakalım.
Gerçek bir old school ama acayip bir göbek.
Şimdi ne gelsin bakalım. 360 diyorsun. Arabaya mı diyorsun?
Arabayan diyeceğim de inşallah demeyebilirim. Yok. Şimdi değil Arabiyan.
Benden mi gelsin yoksa?
Biraz zamanı var Arabiyan'ın şu an.
Ufaktan böyle döndür kendini. Ha.
Ya kolay zaten de Arabiyan'ın zamanı değil şimdi.
Tamam, side koyarsın.
Webster çok kötüydü lan.
Aynen bir ağır geldi. Çok da güzel.
Biraz daha iyi. Ya antrenman yaptıkça açılır ya.
Daha temiz. Aynen açılıyor aga.
Ha, ama şu bacağıma gelirse yani öyle.
Neresi?
Gelirse kötü olur.
Yo oraya inmezsin lan, oha aman.
Sıcaktan dolayı beynim yandı.
Oğlum sen bile sıcağa alışamıyorsan var ya biz ne yapacağız ama. Reisler şu anda Adana'da kaç derece sıcaklık?
45 derece ama.
45 derece ama hissettiği 50 derece.
45 derece.
Yani fazla gezdim bunu saatlerde dedim beynin buharlanma oluyor.
50-55 derece. Ya öğlen zaten parkur mu yapılır? Sen beni niye çağırdın ki öğlen ya? Gidip denizde yüzseydik.
Ne bileyim ama.
Öğlen saat 5 gibi yapardık.
Ya yine gideriz ya, sorun değil.
5 gibi yapardık daha iyiydi.
Hadi. Bak şimdi olacak bence, şimdi olacak. Daha iyisi.
Bak önceki bekimi göstereyim. Önceki bek burada. Şimdikine bak.
Ama kolu iyi savunmuyorsan.
Zorlayacağım onu.
Kolu tam sabır.
Baksana amına. Zar zor bek.
Oğlum o değil de sen niye bu kadar böyle açılıyor ayaklar inerken?
Mecbur açtım. Acayip ağrıyor çünkü. Düz düşersem ağrıtıyor.
Ha ağrıyor mu ondan?
Evet. Açmazsam böyle gidince bileğim şöyle yapışıyor.
Direkt bileği mi indiriyor?
Acayip ağrıyor. Bak yine ağrıdı biraz. O düşüşe rağmen.
Bek zorlu ya. Hele şey çok zorluyor.
Evet ya.
Çit. Çit de var, doğru inmezsen tek ayağa.
Ya chat gene aşırı, aşırı basit ha.
Ha.
Chat gene çok oldu.
Yok doğru inmezsen var ya bileğe saplandırıyor. Doğru inmezsen.
He.
Aynen. Tamam sol ayağın sakin olduğu için.
Şu kolay ya.
Oğlum hoş geldin sana buluşmamıza. Bak abin geldi. Yat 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 bak keyfine.
<laughs>
Atsan onun için bir daha backflip. Onun için.
Bunu birine benzettim ya.
Kim lan bu?
Anladın sen iyice.
Çocuk, o keyfi yerine bakıyorum.
<laughs>
Gıcık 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 gıcık.
O zaman bak bu senin için, tut bakayım. Bak reis bu senin için. Bak. Bak gözlerime. Bak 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 burası bekliyor. Bak Russian bekliyor. Bakıyor musun bak? Bak.
<laughs>
Sağ olsun abi. Abi bu parkour sporu abi.
Vallahi ben
Çatılarda atlıyorsun abi. Şeyde yapıyorsun, takla atıyorsun.
yok abi sen maşallah. Ya nerede?
Sağ olsun abi. İşte abi böyle çalışarak ya.
Olsun vallahi.
Sokak sporu bu abi.
Ben korkuyorum, sen iş yapıyorsun, ben kafam vuracak.
Ha yok abi ya. Kafa atıp vurduğu zaman da artık alıştı abi. Zamanla vura vura alıştı abi. <laughs> Sıkıntı yok. Arkadaşlar misafirimiz.
Ya helal olsun.
Sağ olsun abi.
Bak helal olsun. Helal olsun.
Sağ olsun abicim.
Vallahi helal olsun. Cansınız.
Cansın abi sen de. Oğul. Oğul. <laughs> Oğul. <laughs> Çocuk. Çocuk. Hadi aga antrenman devam.
Sevdi seni.
Beni sever onlar ya. Onlar benim enerjimi anlıyor.
Ya reklam butonum vardı ya.
Aga şimdi senin için güzel bir şey atacağım. Ben de bunu bayağıdır yapmıyorum.
Yine benim için. Lütfen.
Bayağıdır yapmadım bir şey. Gelme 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 gelme, geç arkaya, arkaya geç, arkaya geçeceğim bakayım.
Onun korktum amına koyayım.
Kayıt devam mı? Devammış kayıt. Arkaya geç bakayım, arkaya geç, geç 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 geç.
Çıktı.
Reisler işte köpeği sevdi mi? Onlar bizim anlıyor enerjimi bırakamıyor o yüzden. Ama farklı attığımda buraya gelirse erkeğe onun üstüne düşerim ve vicdan azabı çekerim. Onu istemiyorum. Sen aga hem çek kamerayı hem de burayı kolla. Sen değil.
Ok. Korkuttu beni.
Reisler bunda bir tırsıyorum. Çünkü bayağıdır yapmadığım bir şey.
Ne yapıyorsun lan?
Ama yapacağım. Anladın mı ne olduğunu?
He anladım ama ne yapacağını bilmedim.
Harbi.
<laughs> Çok anladım. Hiçbir şey anlamadım.
Geliyor.
Site'dan al yapacak.
Hazır.
Hazır.
Kamera doğru tut bak. Açı almış.
Çok güzel. Sen ben işimi mi öğreteceksin ya? Şimdi o maaşlı çalışanınız bir de.
Aga bak. Amatör görünme.
Gel.
Hazır mıyız?
Yeah, let's go.
Oho, güzel geldi. Rahat geldi.
Çok güzel ya.
Az daha dönse daha tatlıydı ama.
Keşke senin kilonda olsak olabilse.
Aga işte bak ben de antrenman saldım ama bak formu hala görüyorum, koruyorum bak formu.
Oğlum 65 kilosun lan en fazla.
66 evet doğru diyorsun.
<laughs> 20 kilo var aramızda.
Nokta atış yaptın var. Harbi nokta atış yaptın ha.
Kardeş benden ne?
Abim sağ olsun.
Vallahi ben korkarım vallahi.
Kendine iyi bak.
Abi sen maşallah var abi, yeminle billah.
Çok sağ olsun abi.
Vallahi helal olsun.
Çok sağ olsun abi.
Yemin ederim. Sende bu cesaret var.
Bana bunlar gerekiyor abi. Ben abi bu lafları istiyorum abi. Ya ben bunları abi duymayı istiyorum. Çok sağ olsun abi. Ben aşırı mutlu oldum şu anda.
Vallahi yemin billah.
Vallahi ben senin gibi cesaret insan görmedim.
Çok sağ olsun abi. Abi şu an var aşırı mutlu oldum abi.
Kafam tamam mı abim?
Çok sağ olsun abi.
Var mı isteğin abi?
Abi canın sağlığı abi, kendine bak.
Tamam, görüşmek üzere.
Abi ama sen de tamam abi, spor yap abi.
Vallahi maşallahın var.
Spor şart abi. Bu beden abi, bu ruh bunu istiyor abi.
Senin maşallahın var abi sen.
Spor şart abi. Bak abi sporsuz kaldı, antrenmansız kaldı, ne oldu hali bak görüyor musun? Bileği ağrıyor abi. Kıçı başı dağıttı abi. Antrenmansız kaldığı için.
Yo abi de güzel. Abi de güzel.
Güzel güzel.
Yani helal olsun abi vallahi sana o cesaret var.
Sağ olsun abi her şey için. Abi ben bunları duymayı istiyorum.
Helal olsun. Maşallahınız var.
Abi aşırı mutlu oldum. Abi yaşı kaçtı?
Tamam.
Yaş kaç abi?
40 üzeri.
40'ın üzeri abimiz. Abi senden bunu duymak çok güzel.
Görüşmek üzere. Vallahi maşallahınız var.
Abi aşırı mutlu oldum.
Ben tebrik ediyorum seni.
Çok sağ olsun.
Abi de seni de tebrik ediyorum.
Çok sağ olsun abi.
<laughs> Tamam sen de kusura bakmayın.
Sağ olsun abi, kendine iyi bak. İyi günler. Yok ya estağfurullah.
Hadi görüşmek üzere.
Sağ olsun abi.
Vallahi abi siz çok beğendim. Vallahi siz
Çok sağ olsun abi. Ne dersin abiye?
cesaretten dolayı var ya tebrik ederim.
Helal olsun. Sağ ol abi.
Çok sağ olsun abi. Reisler işte antrenmanda böyle abiler denk geldi mi bize motive verdi mi, böyle moral verdi mi biz de aşırı mutlu oluyoruz. Yaşar da bunlara bence uzak değil mi? Adana'da bunları görüyor musun? Nadir mi?
Ya be böyle kekolar hepsi. Genelin %80'i keko.
Yani Yaşar da böyle şeylere uzak kalmış. Ben de yani gördüm mutlu oluyorum.
Yok lan, Antalya'da çalışırken vardı çok tabii.
Yaşar'layken. Ha orada vardır ama Ruslar vardır, yabancı vardır.
Orada ilgi vardı. Aynen.
Türkler görüyor musun?
İşte nadiren.
Böyle. Çok ufak nadiren.
Aynen.
Reisler böyle şey görmek bizi motive ediyor. Cidden bir moral geldi. Bunun şerefine Yaşar ne atsın?
Aynen. Hiçbir şey atamasın. Bileği acayip ağrıdı şu an.
Aga yapma be.
Vallahi antrenman gün sonu filan. <laughs> Çok ağrıdı ya nedense. Hiç bu kadar ağrımaz ha. Acaba çok kilo aldım mı?
Lan şimdi finish mi video? Bitsin mi?
Yok yok, bitmedi.
Hemen değil aga ya, dur ya.
Dur daha değil.
Daha şey alacağız da.
Daha denize girip denizde takılacağız.
Bileklik alacağız.
Büyük ihtimalle keşke bileklik alaydık ya.
Yukarıda var.
Oğlum sağ ayağım ağrımadı, sol ayağım ağrıyor ama.
O zaman istersen mekan değiştirelim veya bir iki hareket daha yap.
Bu mekan değiştirelim. Dur sadece full parkur yapalım ya. Gerçi full ayak amına koyayım.
Reisler video mecburen herhalde erken bitecek. Ama ben bunu istemiyorum. Bu video böyle vlog tarzında.
Zaten yarım saati geçti sen konuşa konuşa.
Aga her türlü konuşacağız yani. Antrenman yapacağız, takılacağız.
Oğlum benim eski videolardan da koy da görsünler ya. Seni böyle sanmasınlar.
Yaşar'ın eski hali. Aynen lan, harbi sanmasınlar.
Vallahi billahi çok kötü değildim yani. Şu an acayip kötüyüm yani.
Şu anda
Yokum ya.
mekan değişelim şu şeye doğru. Bileğin izin vermezse şu an
Çok sıcak ya bu. Acayip abi, yürüyecek halim yok.
ara veririz. Dinlenmece. Neyse reisler.
Ya gidelim gençlerle Starbucks'ta takılalım ya. <laughs>
Neyse reisler, Yaşar Reis'in bileği pert. Artı güneş de bastırıyor. Yaşar Reis bir dinlensin. Bu videoyu böyle erken bitiriyorum.
Yo yo bitirme, bekle, belki 1-2 saat kendime gelirim.
Ya bunu bir erken bitiriyorum. Daha sonra yaparsak yaparız.
Ha tamam.
Reisler, Yaşar Reis artık parkur gazisi oldu. Ya bu hallere mi kalacaktık ya? Bu hallere mi kalacaktık biz ya?
<laughs> Ulan papel.
Oldu mu lan? Götüm başım dağılıyor aga. Bileğim ağrıyor.
<laughs> Yo vallahi ağrıdı ya, acayip ağrıdı. Üst tarafı var ya şurası.
Ya vallahi reis ya.
Kemik orası ya.
Çok kötü ağrıyor.
Bende de krem yok şimdi. Krem olsa şey yapardık. Ben normalde bunun için krem aldım. Özel krem.
Ağrı kesici alsaydım keşke.
Tanesi 4 lira.
Hayır, bileklik taksaydım ikisine de iyi olurdu ya. En azından bu kadar ağrımaz.
Aynen. Neyse reisler. Hadi görüşürüz.